Merhaba, ben araştırma görevlisi Fırat Koç. Hitit Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Antropoloji Bölümünde iki bin on dokuz yılından beri görev yapmaktayım. En yalın haliyle antropoloji, insan bilimi demektir. Antropologlar, insanların dününü aydınlatan çalışmalar yürüttükleri gibi bugünü anlamalarına ve yarın için çıkarımlar yapmalarına olanak tanıyan çalışmalar da yürütmektedirler. Paleoantropoloji, sosyal ve kültürel antropoloji ve fiziki antropoloji olmak üzere antropolojinin belli başlı alt dalları vardır. Bölümümüz bünyesinde bulunan iki farklı laboratuvarda ölçüm ve analiz cihazlarımız bulunmaktadır. Kraniometrik, osteometrik ve antropometrik ölçümleri gerçekleştirdiğimiz bu laboratuvarlarda çalışmak üzere lisans öğrenimimiz için sizleri en özel devlet üniversitesi Hitit Üniversitesi'ne antropoloji bölümüne bekliyoruz.